15 Nisan tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1755 Samuel Johnson'ın A Dictionary of the English Language adlı eseri yayınlandı. 1912 Titanic battı. Kazada 1500'den fazla kişi hayatını kaybetti. 1920 Amerika'da Boston'da Sacco ve Vanzetti adlı iki İtalyan göçmen anarşist hırsızlık ve cinayet suçlamasıyla tutuklandı. Dava dünya çapında tartışmalara neden oldu. 1923 Mustafa Kemal Paşa İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi'ni açtı. 1945 İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz ordusu Bergen-Belsen toplama kampını kurtardı. 1955 McDonald's Ray Kroc tarafından Illinois'de kuruldu. 1989 Hillsborough faciası yaşandı. İngiltere'nin Sheffield kentinde bir futbol maçında yaşanan izdihamda 97 kişi hayatını kaybetti. 2013 Boston Maratonu'nda bombalı saldırı gerçekleştirildi. 3 kişi öldü, 264 kişi yaralandı.